Pancar fiyatından sonra pek iyi değiliz Ali Bey. Beklediğimizin de biraz altında olunca ama genel olarak iyiyiz. Teşekkür ederim.
Bizler sağ olun, teşekkür. Bu yoğun gündemde bizlere vakit ayırdığınız için tekrardan teşekkür ederiz Oğuz Bey. Şimdi e, Türk Şeker pancar alım fiyatını açıkladı. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapıldı bu açıklama ve ton başına iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira olarak e, belirlendi alım fiyatı.
Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan şeker pancarı alım fiyatı açıklaması. iki bin yirmi
İlk olarak isterseniz bu da bir değerlendirmiş olalım. Sezon özelinde şeker pancarı üreticileri nasıl bir sezon e, geçirdiler ve yine hasada geldiğinde açıklanan alım fiyatı üreticide nasıl bir e, yansıması oldu bu fiyatın?
Ee, şu anda e, tahminim yüz dört yüz beş bin civarında pancar üretici e, çiftçimiz var. Bizim beklentimiz üç liranın üzerinde üç bin yüz, üç bin üç yüz, üç yüz aralığında, üç bin iki yüz aralığında bir fiyat bekliyorduk. Bu e, bizim çiftçilerimizin yüzde doksanını memnun edecek bir fiyattı. E, hemen hemen e, karşılayacak bir fiyattı ama enteresan bir şekilde iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira, yani biraz da sanki böyle e, sanki çok ince hesap yapılmış gibi bir fiyat geldi. Tuhaftı. Kota tamamlama primiyle beraber yüzde dördünü düştüğümüzde iki bin sekiz yüz elli altı lira artı işte kalan miktarda kota tamamlama primi olarak yansıdı. Açıklama böyle geldi.
Evet.
Yani iki, yani üç bin lira olsaydı en azından psikolojik bir sınır aşılacaktı. E, toplama baktığınızda e, ülkede yirmi beş otuz milyon ton pancarda yirmi beş kuruş çok büyük paralar yapıyor ama bu çiftçiye dağılacak bir paraydı. Şu anda çiftçinin yarıya yarısı memnun, yarısı değil. Onu direkt söyleyebilirim ama üç bin liraya geçen bir fiyat olsaydı ton başına çiftçilerimizin büyük çoğunluğu memnun olacaklardı. Yani ne yaparsanız yapın memnun olmayan bir yüzde on, onluk kesim var. beş bin lira da verseniz beğenmeyecekler. Ne yaparsanız yapın memnun olan bir yüzde otuz, yirmi otuzluk kesim var. Başka alternatifleri yok. Onun için fiyat e, beklentinin yüzde on, yüzde on beş altında kaldı. Yani üç bin iki yüz fiyatı gelseydi şu anda herkes çok mutluydu. Onun üzerindeki bir fiyatında bir tehlikesi var. E, hükümet onu da e, göz önünde bulunduruyor. Bir yıl sonra pancar üretimi çok fazla oluyor.
Evet.
Onun için de o dengeyi koruması gerekiyordu. Bize de sorulduğunda biz, yani ben hep üç liranın üzerinde bir fiyat olması gerektiği, minimum üç lira olması gerektiğini konuştuk. Orada sıfır yirmi beşte hükümet neyi amaçladı, bakanımız neyi veyahut da ilgili bir şeyler neyi iki bin dokuz yüz yetmiş beşti, ben hala onu çözmüş değilim. Türk Şeker'deki büyüklerimizle de görüştük. Onlar da yani onlar da üç liranın üzerine teklif etmişler. İşte Panko birlikte görüştük. Onlar da üç liranın üzerinde olması gerektiği görüşünü vermişler. Böyle bir fiyat geldi. Şöyle bir e, sıkıntısı var bu fiyatın.
E, fındığa falan gelen fiyat fındık çiftçisinin e, memnun etti gibi, bilmiyorum. E, tam o konuya hakim değilim ama pancar çiftçisinin korunmaması tarafında e, sanki bir e, talep var gibi. Böyle bir tuhaflık var gibi. Zaten iki bin on yediden beri pancar sektörü, şeker sektörü ciddi bunalıma doğru gidiyor. Sona doğru gidiyor şu anda. Bu fiyatta bunun göstergelerinden bir tanesi. Bunun analizini bir sonrasında yapalım ama burada bir sıkıntımız var Ali Bey.
Nedir bu sıkıntı?
Eğer, eğer e, pancar birkaç yıl daha bu şekilde devam ederse Orta Anadolu'daki insanlar büyük şehirlere gidecekler. Bunu, bunu görmüyor insanlar. Bunu büyüklerimiz görmüyor. Ben şimdi dünden beri telefon yağdı. Dünden beri hocam fiyatı beğendiniz mi? Daha ekmeyeceğiz. Bir daha şey yap. Tamam, bunu deyip tekrar ekip taahhüte koşan çok çiftçimiz var ama <laughs> gerçekten iki bin yirmi dörtten ve iki bin yirmi beşten yaralı bir çiftçimiz var. Biz don atlattık, biz o kadar sıcakları atlattık, kura atlattık bu, bu yılda. iki bin yirmi dörtte ve iki bin yirmi beşte İç Anadolu çiftçisi özellikle yaralı. Yaralı bir çiftçi iki bin yirmi altı sonunda bu ülkede bir tarımsal e, sıkıntı patlaması olacak. Yani böyle adlandırabiliyorum. Üretmekten vazgeçecek insanlar. Şaka da yapmıyorum yani. Şu anda birisi geldi bizim fabrikaya, dedi ki ben tarlaları kiraya veriyorum, kimse tutmuyor tarlaları. Ne kazanıyoruz ki? Patates çiftçisi battı, soğan çiftçisi battı, pancar çiftçisi de böyle olursa Orta Anadolu'yu boşaltacağız. Sahillere, Ankara, İstanbul'a tekrar yük bindireceğiz. Öbür taraftan da çevre şehircilik diyor ki Anadolu'ya doğru dönüş yapalım. Anadolu'daki insanın para kazanması lazım ki dönsün. İnsanlar aç olduğu için şeye gittiler, İstanbul'a, Ankara'ya gittiler. İstanbul'un nüfusu insanlar aç olduğu için bu kadar fazla. Anadolu'da ekmek verdiğinde hiç kimse vatanını teslim, hiç kimse vatanını terk etmez. Aç olduğu için insanlar ekmek bulamadığı için gittiler oralara.
Evet, kazanç sağlayamadıkları için.
Keyfinden, tabii keyfinden gittiler. Olayın ikinci bir tane daha boyutu var, arka tarafı. Ee, bu çiftçi tarafıydı. Öbür tarafta da şimdi bizim Türkiye'de yaklaşık üç milyon ton şeker üretilir. Bunun iki buçuk milyon tonundan fazlasını, yani iki milyon altı yüz bin ton veyahut da iki milyon altı yüz elli bin tonunu sanayi kullanıyor. Kim sanayi? Coca-Cola, Pepsi, işte kolacılar diyoruz biz onlara, çikolatacılar, şunlar. Bizim tükettiğimiz, tükettiğimiz dört yüz bin ton şekeri biz evimizde, sofrada, marketten alıyoruz. Diğerlerini gıdalar, gıdacılar üzerinden alıyoruz. Burada yapılması gereken ayrım şuydu. O insanların tamamı zammını yaptılar. Şu anda şekerin fiyatı pancarın fiyatından da facia şekilde düşük. üç liraya pancar alırsanız şekeri kırk beş liraya mal edersiniz. Ve yüzde on karla kırk dokuz buçuk liraya satması lazım fabrikaların bunu. Şu anda şekerin fiyatı otuz sekiz lira.
Evet.
Şeker sektörü batıyor şu anda.
Çiftçiler bana şimdi fabrikaları düşünüyor veyahut da diye de demesinler. üç beş yıl sonra zaten e, isimlerini söylemeyeceğim. üç beş şeker fabrikası şu anda çatır diyor gitmek üzere. kırk beş liraya şeker mal edip siz otuz beş kırk liraya satarsanız bu işletme nasıl ayakta duracak? Mümkün mü böyle bir şey?
Evet, yani aslında ilerleyen zamanlarda şöyle bir sıkıntıdan da bahsedecek miyiz Oğuz Bey? Yani üreticiler ürettiği ürünü satacak bir alıcı da bulamama noktasına gelebilir mi?
Aynen. Aynen. Benim şimdi Amasya'daki çiftçim. Ben de pancar üreticisiyim. Ben şimdi pancar üretiyorum. Biliyorum ki fabrika alacak. E, fabrika kapanınca ben ne yapacağım şimdi? Pancarı ne yapacağım? Ne üreteceğim ben o saatten sonra? Ya dönüp bakılması gereken taraf bu taraf. Şimdi Avrupa'da, dünyada geçerli ve bizim ülkemizin bir gerçeği vardı. Çok zor değildir. Şekerin fiyatı bin iki yüz dolardır. Satış fiyatı. Çarpın bugünkü parayla kırk dokuz elli lira bir fiyat çıkacak. O otuz Eylül'deki dolar kuru hiç kimse sevmese de bütün pancarın, şekerin girdileri dolardır. Fabrikanın girdileri dolardır. Tohum dolarla gelir, ilaç dolarla gelir. Bütün şekerin girdileri dolardır Türkiye'de. Hiç kimse bunu inkar etmesin.
Evet.
bin iki yüz, bin iki yüz dolara fabrika bu şekeri satacak. Bunun karşılığında ne kadardır? on beşte on altıda birinde çiftçiye verecek. Bu da üç bin yüz üç bin üç yüz aralığında bir fiyat yapıyor. Ya bu çok zor bir şey değil. Bu otomatiğe bağlanıp gidecek bir şey. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Bazen facia şekilde şekerler açıklanıyor. Ben size bir rakam vereyim. Geçen yıl Türk Şeker on iki milyara yakın zarar etti. on iki milyar T L. bir milyon tona yakın şey, on iki milyar T L zarar etti.
on iki milyar T L.
Şekere geçen yıl otuz sekiz lira, otuz beş lira değil, kırk beş lira, otuz dört küsürdü fiyat, otuz beş diyelim. otuz beş değil, kırk beş lira fiyat verseydi devletin kasasından on iki milyar almayacaktı. Devlet kasasından aldı. Türk Şeker ayakta kaldı. Öbür taraftaki fabrikalar ne oldu? Onlar da kırk beş liraya ürettiği şeker otuz beş liraya satmaya başlayınca bir iki yıl içinde fabrikalar patır patır kapanmaya başlayacak. Tamam, fabrikalar kapansın. Bizim şeker ihtiyacımız falan var. İşte sayın, bilmiyorum yetkililere, Sayın Bakanımıza şunu diye olabilirler. Orayı da açmak lazım. Ha işte e, Londra borsasında şeker altı yüz dolar. Ya biz üç milyon ton şeker tüketiyoruz. Londra borsasına gidin, üç milyon ton şeker deyin. Şekerin fiyatı iki bin dolara çıkar. Dünya üzerinde. Bu atladıkları nokta burası.
Evet.
E, dönüyor, dönüp bakıyoruz. Biz ya bin iki yüz dolar devlet de zarar etmeyecek. Şeker fabrikaları da zarar etmeyecek. Başta Kayseri Şeker para kazandığı yıllarda iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira fiyat veriyordu. Ben yüz lira daha veriyordum diyor. üç bin yüz yetmiş beş yapıyordu. Çiftçisine parayı dağıtıyordu. Çiftçi memnundu. Fabrikalar şu anda makasa girdi. Daha büyük tehlike şu anda bu.
Türk Şeker zararı hazineden alıyor. Özel fabrikalar nereden alacak zararını? Devlet çıkıp e, ton başına size yüz yirmi milyon lira para veriyorum diyecek mi? Demiyor. O da yok ortada. E şimdi gel, geldiğimiz noktada çiftçi kendini düşünüyor. Tamam, ben de çiftçiyim. Ben de her zaman çiftçinin yanındayım. Ama asıl ben sektörün yanındayım. Bu sektör bittiği anda İç Anadolu'da insan kalmaz. Bakın Konya, Kayseri, Aksaray, Eskişehir coğrafyasından pancar çıktığında oralar kan gölüne dönecek. Kimse kalmayacak oralarda. İstanbul'a yığılmaya başlayacağız o saatten sonra. İnsanlar birbirlerini yiyecekler. Konya'nın ekonomisini ayakta tutan pancardır. Büyük çoğunlukla. Pancara dayalı tarımdır Ali Bey. Onun için bunu, sesimizi kim duyuyor bilmiyorum ama bu, buradan bunları tek tek söyleme ihtiyacı hissettim. Bilmiyorum süreyi de açtım mı açmadım mı, nasıl süremiz onu da bilmiyorum yani.
Buyurun, buyurun. Son iki dakikamız kaldı. Ee, Oğuz Bey, şunu da değerlendirelim istiyorum. Sizler hem geçmişte atıftan da, atıfta da bulundunuz. Ee, geçmiş sezonda iki bin üç yüz yetmiş beş lira gibi bir fiyat açıklanmıştı.
Hı hı.
Ondan önceki sezonda yanlış hatırlamıyorsam bin sekiz yüz elli civarında bir fiyat açıklanmıştı.
Evet. Evet.
Şimdi biraz geleceğe dönecek olursak ki açıklanan, şu anki açıklanan iki bin dokuz yüz yetmiş beş T L'nin de üreticideki beklentinin altında olduğu bir fiyatı da e, dile getirmiş oldunuz.
Evet.
Beklenen fiyat üç bin e, liranın üstündeydi ton başına. Peki gelecek sezonlara bu açıklanan fiyatın bir tesiri olur mu? Üretimden e, kopuşlar olur mu? Buna değindiniz ama biraz kısaca şöyle bahsetmiş olalım yine de.
Mutlaka. Mutlaka kopuş olacak. Şimdi pancarı her bölge aynı fiyata mal etmiyor. Birisi dört tona mal ediyor bugünkü parayla, birisi altı tona mal ediyor. Adam altı ton maliyetiyle beş ton pancar aldığında o bölge otomatikmen pancardan kaçmaya başlıyor. Bazı bölgelerde maliyet, yani her, Türkiye'nin her birinde şeker pancarının maliyeti ayrı şey değil, ayrı değil. Ama bugün ortalamaya baktığımızda on beş bin lira bir dekar pancarın maliyeti var ortalamada. üç bin lira olduğunu var, üç bin lira diyelim, beş ton maliyete gidiyor. Adam beş ton alışta zaten zararına çalıştı. Tarlayı kiraya verse üç beş bin liraydı.
Evet.
İşte dediğim gibi e, burada tersinden gelme diye bir olay yapılırsa, şeker fiyatı ayarlanarak oradan geriye doğru şekerin fiyatı, fabrika karları, sektörün ayakta durması için ondan e, fabrika karıyla verilen çiftçi oranlar ayarlanıp otomatiğe bağlanırsa ondan sonra bu ülke şeker sektörü e, kâr eder. Yoksa biz Avrupa'dan, şuradan buradan, Brezilya'dan iki bin dolara şeker almak durumunda kalacağız. Onu da son nokta olarak söyleyeyim Ali Bey.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz Oğuz Bey bizlere vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı işleriniz olsun.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.